Şimdi siyasetten, ekonomiden çok ama çok daha önemli bir konu var sırada. Ne olursunuz özellikle gençler, özellikle anne babalar, öğrenciler, ilkokul olur, ortaokul olur, lise olur. Ne olursunuz çok dikkatli dinleyin. Bize bir dakikanızı ayırmanızı rica edeceğiz. Bu konu çok önemli. Ne bu bu kadar önemli diyecekler vardır mutlaka. Ya ekonomi çok önemli. Ekonomiden daha önemli ne var? Enflasyon, ben cebimi düşünürüm. Yok, bu çok daha önemli bir konu. Uyuşturucu konusu bizim acilen önlem alıp önüne set çekerek topyekün mücadele edeceğimiz bir konudur. Gençler, sizlere sesleniyoruz. Bakın, bu uyuşturucu satıcılarının alnında uyuşturucu satıcısı yazmıyor. Bunlar alnında kötü adam rozetiyle gezmiyorlar. Bunlar size arkadaşınız gibi yaklaşıyor ya da arkadaşınız yaklaşıyor. Bu oyuna lütfen gelmeyin. Bakın ne olacağını da anlatıyoruz. Bu sistemin nasıl yürüdüğünü biliyoruz çünkü. Narkotik polisi istediği kadar operasyon yapsın. İstediği kadar devlet mücadele etsin. Önce biz bilinçli olacağız. Anneler, babalar, çocuklarımızı takip edeceğiz bir kere. Çocuklarımızla dost olacağız. Tabii ki bir anne baba rolümüz vardır elbet ama onların ne yaptığını, nereye gittiğini, nerelerde gezdiğini, internette hangi sitelere girdiğini, hangi YouTuber'ları takip ettiğini, hangi şarkıcıyı dinlediğini bizler de bilmek durumundayız. Hatta onları biz de izlemek durumundayız. Biz de oralara gitmek durumundayız. Dedektif gibi değil canım. Sadece çocuklarımızla aynı düşünceyi paylaşabilmek için. Onları rahatsız etmek değil amacımız. Ama gençler, size de iş düşüyor. Siz karşınıza arkadaşınız gibi gelen bu uyuşturucu satıcılarına kanmamalısınız. Bunlar şöyle gelir size. Bakın, yöntem belli. Yıllardır böyle işliyor bu sistem. Ya sen çocuk musun? Al bir tane hap, bak ne kadar güzel oluyor. Çok güzel oluyor. Hiç de güzel olmuyor. O uyuşturucu hapları kullanan bir kişi de çıkıp diyemez ki benim hayatım çok güzel oldu bunları kullandıktan sonra. Ama tam tersini defalarca duymuşsunuzdur. Uyuşturucu kullanıp hayatı zehir olan, uyuşturucu kullanıp hayatına son veren, boşluğa düşen, boşluğa düşmüş ve daha da düşen insanların hikayelerini birçok yerde duyarsınız. Amatem ve bunun gibi birçok kurum bunlarla dolu. O yüzden size arkadaş gibi yaklaşan kimselere öncelikle dikkat edeceksiniz. Arkadaş ne demektir? Arkada eş demektir. Yoldaş demektir. Ama karşınıza gelen kişi size bu kötü alışkanlıkları, sigara, alkol, uyuşturucu, ya iç bir şey olmaz, tat bir şey olmaz, yut bir şey olmaz diyorsa aman ha aman, o sizin arkadaşınız değildir.
Onu acilen terk edeceksiniz ve anne ise anne, baba ise baba, yetkili ise yetkili bildireceksiniz. Bak bu kişi böyle bir kötü iş yapıyor diye. Gereği yapılır ondan sonra. Şimdi bu kadar dikkat çektikten sonra ilginç bir haberin ayrıntısını paylaşacağım sizlerle. 2 gündür Ülke TV haber ekibi bir haberin peşinde. Pazar gecesi saat 1 civarında arkadaşımız Sevgi Deniz telefonla beni aradı. Ve haberin ayrıntısını anlattı. Bir okulun yakınında bir metro istasyonunda bir uyuşturucu satıcısı öğrencinin cebine hap bırakmış. Bir şekilde bir tanışıklığı var. Al bunu demiş. Hapın görüntüsü rengarenk. Yani normalde o hapa baksanız aa ne kadar masum bir hap dersiniz. Ama uyuşturucu. Bir kere içmesi kafi. Ondan sonra zaten uyuşturucu satıcısı onu kazanmış oluyor kendince. Aman dikkat edin dediğimiz nokta da bu işte. Neyse ki o genç kardeşimiz helal olsun delikanlı çıktı. Ailesine götürüyor ve diyor ki bakın bana bunu verdi. Kim verdi? Falanca şahıs verdi. Nerede verdi? Şurada verdi. Ve arkadaşlarımız o işin peşine düşüyor. Şimdi o okulda okuyan aileler metro duraklarının önünde nöbet tutmaya başladı. Bundan sonraki kısım narkotik şubeyi ilgilendiriyor. İzleyelim.
Çocuğa verilen hap bu. Neye benziyor sizce?
Şekere benzer bir şey ama sanki böyle jelibon tarzı.
Neye benziyor sizce?
Şeker tarzı gözüküyor.
Gören şekere benzetiyor. Ancak şeker değil. Bu da zehir tacirlerinin yeni yöntemi. Kısacası şeker görünümlü uyuşturucu.
Ne oldu da belli değil. İçeri de belli değil. Çok tehlikeli bir şey yani.
Metroda şeker veriyorlarmış çocuklara. Böyle draje gibi. Onu kullananları alıştırıyorlarmış. Korkunç bir şey yani.
Uyuşturucu maddenin yaygınlaştırılmasında alternatif yollar arayan zehir tacirleri her gün yeni yöntemlere başvuruyor. Bu kez hedef şekere benzeyen bu renkli haplar. İşte bu haplarla çocukların daha fazla ilgisini çekerek ağlarına düşürüyorlar.
Metroda olması değil mi? Aslında güvenlikli bir yer, kameralı bir yer. Orada olması korkunç. Yani ortaokula kadar düştüyse.
Örneği ise Üsküdar'da bir okulda yaşandı.
İddiaya göre okula gelmek için metro kullanan 7. sınıf öğrencisine henüz kimliği belirlenemeyen bir şahıs tarafından metro çıkışında hemen yanında göreceğiniz şeker benzeri kimyasal bir hap verildi. Genç bu durumu ailesiyle paylaştı. Aile ise soluğu emniyette aldı.
Çok yaygınlaştığını duyuyorum etraftan.
Okul yönetimi önlem amacıyla WhatsApp üzerinden ailelere uyarı içerikli mesaj gönderdi.
Okula metro ile gelen giden çocuklarımız için bir uyarı. Geçenlerde metro çıkışında bir çocuğa bir erkek tarafından şeker diye kimyasal bir hap verilmiş. Aile emniyete bildirmiş durumu. Lütfen dikkatli olalım.
Çocukları tuzağa düşürmek isteyen zehir tacirleri özellikle okula en yakın metro çıkışlarını tercih ediyor.
İsmin ne?
Yiğit.
Yiğit, metroyu mu kullanıyorsun eve giderken?
Evet.
Kimse yok mu seni alan?
Oluyor ama bazen geliyorlar, bazen ben buradan gidiyorum.
Genelde seni okuldan kim alıyor?
Bazenleri babam alıyor. Keyfim istediğinde ben buradan geliyorum.
Metroyu mu kullanıyorsun keyfin istediğin?
Evet.
Dikkatli ol, tamam mı?
Tamam.
Ebeveynlerse endişeli.
Artık çocuklarımızı yalnız bırakamayacağız herhalde hiçbir şekilde. Yani benim evim yakın, araç kullanmıyoruz ama bu çocukların çoğu başka yerlerden geliyor. Tek başlarına gidip geliyorlar.
Korkuyoruz, geliyoruz almaya. Ortaokul öğrencisi olduğu halde okulun önünde bekliyoruz.
Yani bunun bir şekilde önüne geçilmesi gerekiyor.